Merhabalar, ben Uğur. Sizce kadınlar mı duygusal yoksa erkekler mi? Bir kadın ve bir erkek yan yana geldiğinde %100 duygusallık oluşur. Kadınlar 25, erkekler ise 75. Lakin erkekler bunun sadece %20'sini kullanır. Ve kadınlar daha fazla şey istediği için "Ay sen neden krosun ya? Sen neden berbatsın ya? Ay bencil şişman pislik karaktersiz hayvan ya. İğrençsin sen ya. Berbatsın. Git şuradan ya. Git bir duygusal bir şeyler. Git gül falan ye gari. İçine bir şeyler kaçsın gari. Sana bir şey demek istemiyorum. Git. Git. Kış. Kış. Ve kadınlar daha fazla şey istedikleri için erkekleri %75'e zorlarlar. Yalnız erkekler yanlışlıkla %100'e giderlerse durum vahim. Yani kısa kesersek doğal olarak kadınlar daha duygusal ama zorlanırsa erkeklerse bayağı duygusal. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.